Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 5. sınıf matematik kitabı Koza Yayınları 59 ve 60. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz üslü ifadeler. Yandaki şekilde bulunan birim karelerin sayısını kareleri birer birer saymadan ve toplama işlemi yapmadan nasıl bulabileceğinizi açıklayınız. <clears throat> 9 üzeri 2 olarak ifade edilir. 9 çarpı 9 81 tane vardır. Evet, bir etkinliğimiz var. Uygulama basamaklarını okuyalım. Dosya kağıdınıza yandaki tabloyu çiziniz. Tablodaki çarpma işlemlerini yaparak boşlukları tamamlayınız. Tablonun pembe renkli bölgesindeki sayıların hangi sayıların birbiriyle çarpımına eşit olduğunu söyleyiniz. Evet, 2 çarpı 2 4, 3 çarpı 3 9, 4 çarpı 4 16. Bir doğal sayının kendisiyle çarpımını farklı bir şekilde nasıl ifade edebileceğinizi arkadaşlarınızla tartışınız. Ulaştığınız sonuçtan yararlanarak 2, 3 ve 4 sayılarının kendileriyle çarpımlarını bu şekilde yazınız. 2, 3 ve 4 sayılar üslü sayı olarak yazılır. 2 üzeri 2, 3 üzeri 3 ve 4 üzeri 4 olarak yazılması gerekmektedir. Yandaki tabloda boyalı bölgelere yazılacak sayıları üslü biçimde gösteriniz. 5 üzeri 2, 6 üzeri 2, 7 üzeri 2, 8 üzeri 2, 9 üzeri 2, 10 üzeri 2. Aşağıdaki çarpma işlemlerini bir sayının karesi veya küpü biçiminde ifade edip değerini bulunuz. 11 çarpı 11, 11'in karesi eşittir 121. 14 çarpı 14, 14'ün karesi eşittir 196. 28 çarpı 28 eşittir 28'in karesi 794. 3 çarpı 3 çarpı 3, 3'ün karesi eşittir 27. 15 çarpı 15 çarpı 15, 15'in karesi 3375. 30 çarpı 30 çarpı 30, 30'un küpü eşittir 27.000. Aşağıdaki üslü sayıları çarpma işlemi biçiminde yazınız ve bu işlemlerin sonuçlarını bulunuz. 13'ün karesi 13 çarpı 13 eşittir 169. 22'nin karesi 22 çarpı 22 eşittir 484. 45'in karesi 45 çarpı 45 eşittir 2025. 14'ün küpü 14 çarpı 14 çarpı 14 196. 18'in küpü 18 çarpı 18 çarpı 18 324. 50'nin küpü 50 çarpı 50 çarpı 50 2500. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.